Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün yine çok mühim bir konuyla karşınızdayım. KPSS sürecinin içine girmeye karar verdik ama ne yapacağız? Hangi hocalardan çalışacağız? Bu konu çok mühim, çok önemli gerçekten ve ben hangi hocalardan destek alarak, hangi hocaları izleyerek KPSS lisans sınavından 92 puan aldım? Bunları size anlatmak istiyorum. Tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Konuya geçmeden önce de abone olarak ve videoları beğenerek desteğinizi istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Çok fazla uzatmıyorum ve hemen hocalarımıza geçiyorum. Öncelikle Türkçeden başlayalım. Sırayla gidelim. Türkçe'de benim dinlediğim ve önereceğim ilk hoca Öznur Saat Yıldırım. Bunun haricinde de Yelda Ünal'ı dinleyebilirsiniz. İki hocamız da kalitelidir. Tabii ki şöyle bir durum var. Bunu başta söylemiş olayım. Doğru hoca size hitap eden, size en iyi gelen hocadır. Bazı hocalar daha bilgilidir ama size geçmiyorsa bir faydası olmaz. Size daha çok sempatik gelen hocayı tercih etmenizi öneririm. Matematiğe geçelim. Matematikte benim dinlediğim ve ilk önereceğim hoca İlyas Güneş. Bunun haricinde Mehmet Bilge Yıldız'ı da öneririm. Bu iki hocamızın şöyle bir değerlendirmesini yapabiliriz. İlyas Güneş daha yeni nesil sorular çözen bir hoca. Mehmet Bilge Yıldız da daha klasik sorular çözen bir hoca. İkisi de bu anlamda çok önemli, çok değerli. Çünkü ÖSYM genelde klasik sorular soruyor ama yeni nesil sorular da soruyor. Tabii ki de dinlerken bir hocadan ilerlemenizi tavsiye ederim ama sorularını çözerken iki hocanın da kitabını alabilirsiniz. Bu konuda tavsiyelerim bu şekilde. Sonrasında geçelim tarihe. Tarihte benim dinlediğim ve önereceğim ilk hoca RAMAZANYETGİN. Ramazan Hoca güzel bir anlatıma sahip olan bir hocamız, değerli bir hocamız. Bunun haricinde Mehmet Celal Özyıldız da ikinci tercihiniz olabilir. Yine tekrar ediyorum, lütfen bir hocadan ilerleyin. Birden fazla hocadan konu dinlemek kafanızı karıştırır. Çünkü her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Bu yüzden hocalarımız farklı farklı anlatabiliyor bazı konuları. Bu da gerçekten kafa karışıklığına sebep olabiliyor. Bunu yaşamamak için dinlerken bir hoca, soru çözerken önerdiğim hocaların hepsinden soru çözebilirsiniz. Coğrafyaya geçelim. Coğrafyada benim dinlediğim ve size önereceğim ilk hoca ENGİNERAYDIN. Bence coğrafyanın kurucusu yani <laughs> öyle diyebilirim. Gerçekten anlatımını çok seviyorum. Esprili bir anlatımı var. İnsanlara gerçekten coğrafyayı severek anlatıyor. Bu yüzden bu anlamda çok önemli, çok değerli bir hocamız. Bilgili de bir hocamız. İlk önereceğim hoca ENGİNERAYDIN olur. Bunun haricinde yine yaptığı projelerle, yine kitaplarıyla, taktikleriyle önereceğim hocamız Mehmet Eğit. O da alanında gerçekten iyi olan öğretmenlerden, eğitmenlerden bir tanesi. Coğrafya çalışırken yine Mehmet Eğit'i de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak vatandaşlığa geçelim. Benim çalıştığım ve önereceğim ilk hoca Esra Özkan Karaoğlu. Esra hocamız o zaman hatta çocuk bekliyordu, hatırlıyorum. Tam o döneme denk gelmişti ama çok tatlı bir anlatım vardı. Gerçekten bana hitap ediyordu ve gerçekten vatandaşlığı çok iyi yapmamı sağladı. Bana çok fazla katkısı oldu. Onu da önermek istiyorum. Bunun haricinde İsmail hocamız var. İsmail hocamız da tavsiye ediyorum vatandaşlık için. Hocalarımız bunlar da arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen bir hocadan dinleyin ama bütün hocaların kaynağını çözün. Ben zaten kaynak tavsiyesinde bulundum. Yeni bir videoda gelecek kaynak tavsiyesiyle ilgili. Peki sizler hangi hocadan dinliyorsunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Çünkü sizin yorumlarınız da çok değerli. Ben burada kendi fikrimi, kendi Tecrübelerimi size aktarmaya çalıştım. Ama arkadaşlarımız yorumlarda sizin de tavsiyelerinizi mutlaka görmek ister. Sizler de lütfen şu hocadan çalışıyorum, sebebi şu, bu hocadan çalışıyorum çünkü bana iyi geliyor vesaire gibi yorumlarınızı mutlaka yazın. Diğer arkadaşlarımıza faydası olsun. Bu şekilde bilgi alışverişiyle birbirimize faydalı olmaya çalışalım. Ben zaten burada artık hani bu konuyu geçtim. Atandım, üstünden 6 sene geçti. Burada hala bulunuyorum. Neden bulunuyorum? Çünkü sizlerin de atanmasını istiyorum. Ama sizler birbirinize destek olabilirsiniz. Sizler de şu an güncel olarak dersiniz ki bu bana hitap ediyor. Öteki de der ki bana hitap etmiyor. Diğer bir arkadaşımız da gelir, ikisini de böyle dinler, bakar. Ha, bu hoca daha iyi der ve onu tercih eder ve ona başarı getirir. Bu yüzden arkadaşlar bilgi alışverişi çok değerli. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Çünkü sınav sürecinde gerçekten bir dakikanın bile çok kıymetli olduğunu biliyorum. Videoları da bu yüzden çok fazla uzatmak istemiyorum. Önerdiğim KPSS kaynakları var. Onların da linkini aşağıya bırakırım. Hem derece yapmış adayların notları hem de ders programı arıyorsanız tam size göre kaynaklar diyorum ve kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.